Arkadaşlar internette İsveç Matematik Olimpiyat sorusu diye buldum bu soruyu. Kaç yılına ait falan bilmiyorum ama çok enteresan bir çözüm var. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi buradaki karenin alanını soruyor. Buradaki uzunluklar verilmiş. Soruyu şu şekilde çözeceğim. Bu kareyi 90 derece arkadaşlar sola doğru döndürüyorum. Şöyle yeni bir kare çizelim. Arkadaşlar 90 dereceyi A noktasını sabit tutarak döndürüyorum. Yani A noktası sabit olacak. Şu D noktası şuraya gelecek. Buraya D üssü diyelim. C noktası şuraya gelecek. Buraya C üssü diyelim. B noktası 90 derece döndürürsem hop buraya gelecek. Yani D noktasının olduğu yere gelecek. Buradaki uzunlukları da çizelim isterseniz. Uzunlukları karıştırmamak için isterseniz buraya K noktası diyelim. K noktası şurada bir yerde arkadaşlar. Şurada bir yerde K noktası var. Şimdi DK uzunluğu kök 17. Buradan buraya bir tane çektim. Şöyle. DK uzunluğu kök 17 olacak. Burası kök 17. BK uzunluğu 5 olacak. Yani K'dan B üssüne 5. AK uzunluğu da şurasına K üssü diyelim. AK uzunluğu 2 olduğu için de burası da 2 olacak. ABCD karesi A, B üssü, C üssü, D üssü karesinin arkadaşlar birebir aynısı. Şimdi rengimizi değiştirelim. Şu K ile K üssü noktasını birbirine bağlayan bir tane doğru parçası çekelim. Arkadaşlar bir kere döndürme 90 derece olduğu için şurası 90 derece olmak zorunda. 90 derece döndürdüğümden dolayı böyle burası. Peki buradaki şu üçgeni gördünüz mü? A, K, K üssü. Şuradaki üçgen arkadaşlar. Burası 90 derece. Bu kısa kenarları da 2, 2. Dolayısıyla çizdiğim yeşil uzunluk ne olacak? 2 kök 2 olacak. 2 kök 2. Sonra D, K, K üssü üçgenine bakacağım. Arkadaşlar bu bir dik üçgen. Nereden anladım dik üçgen olduğunu? Çünkü kök 17'nin karesi 17 yapar. 2 kök 2'nin karesi 8 yapar. 17 ile 8'i topladığımda 25, yani hipotenüsün karesini verir. O halde şurası 90 derece olması gerekiyor. Tekrar geriye dönüp A, K, K üssü üçgenine baktığımda şuradaki üçgende arkadaşlar şurası ikizkenardır. Zaten burası 90 olduğu için buralarda 2, 2 olduğu için şuraya da 45 derece kalıyor. Sonra rengimizi değiştirelim. D, K, A üçgeni var şurada arkadaşlar. Kırmızıyla çizdiğim üçgen. Şimdi kırmızıyla çizdiğim üçgenin burası kök 17, burası 2, aradaki açısı da 135. Dolayısıyla DA uzunluğunu ben kosinüs teoreminden bulabilirim. Karıştırılmasın diye ben buraya yine çizdim arkadaşlar. Şurası 135 derece. DA uzunluğuna x diyelim. Kosinüs teoremi şöyle diyordu. X kare Eşittir kök 17'nin karesi artı 2'nin karesi eksi 2 çarpı kök 17 çarpı 2 çarpı kosinüs 135. Kosinüs 135'in kök 2 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Tekrar yazalım. X kare eşittir 21 eksi 2 çarpı kök 17 çarpı 2 çarpı kök 2 bölü 2 olacak. Hatta şunlar da birbirini sadeleştiriyor. Tekrar en son ne kalıyor? 21 eksi 2 kök 17 çarpı kök 2 kalıyor. Buradan da 21 eksi 2 kök 34 yapıyor. Ki bu cevaptır arkadaşlar bizim için. Neden? Çünkü bu x olduğu için bana sorulan şey de zaten karenin alanı, yani x kare nedir diye soruluyor. Ben de doğrudan x kareyi bulduğum için arkadaşlar bu bizim için cevaptır. Yani ABCD karesinin alanı 21 eksi 2 karekök 34 olacak. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.